İşte şurada bir market. Şu marketten biraz alışveriş yapalım bakalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar efendim, marketime hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee,
Buyurun efendim, neye bakmıştınız? Yardımcı olayım hemen size. Marketimizde her türlü hizmetimiz vardır.
ee, ben şey istiyorum, şey... E, kasadaki tüm paraları çıkart.
Hı, anlamadım beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Bana bak velet, kasadaki tüm paraları ver yoksa ölürsün.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Tamam tamam durun, sakin olun, bekleyin, vereceğim şimdi paraları.
Hadi acele et, boşalt kasayı, çabuk ol.
Tamam bir dakika, buyurun, tüm param bu, ne olur bana zarar vermeyin.
Aferin, sakın polise haber verme, ölürsün ona göre. <laughs>
Olamaz, polis yok mu? Kerem komiser yardım et.
Hı, Arda bu. Arda ne oldu? İyi misin?
Kerem komiser adam paramı çaldı, kaçıyor, yakala şunu.
Kerizler. <laughs>
Hı, dur kaçma sakın dur.
Elveda ucubeler. <laughs>
Hı, hayır olamaz, Allah kahretsin, dur geri gel.
Ya Kerem komiser yakalasana ya, nasıl polissin sen ya, paramı aldılar kaçtılar.
Arda görmedin mi? Helikoptere binip gittiler, nasıl yakalayayım yani, uçayım mı, kuş muyum ben?
Ya bana ne Kerem komiser ya, sen nasıl polissin böyle, yeter artık, bıktım senden.
Aynen öyle Kerem komiser, yeter artık ya, bu ne böyle, nasıl polissin sen? Fakir, Arda dalga mı geçiyorsunuz? Helikopterle gitti, görmediniz mi? Nasıl yakalayayım?
Bizi ilgilendirmez, bizim paramız gitti, polissin sen, yakalayacaktın işte.
Aynen öyle ya, Allah Allah, yapamıyorsan bırak bu işi kardeşim. Eee yeter be, ben elimden geleni yaptım. Beni sevmiyorsanız istemiyorsanız yapmam artık bu işi, bırakıyorum polisliği.
Bırakırsan bırak be, paramız gitti zaten, Allah Allah.
İyi o zaman kendinize yeni bir polis bulun. Ben artık polisliği bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Yeter artık, bırakıyorum polisliği. Silahımı da bırakayım şöyle.
Komiserim yapmayın etmeyin, biz sizsiz ne yaparız?
Yapacak bir şey yok çocuklar. Benden buraya kadar artık, bırakıyorum polisliği. Şunu da şöyle asalım şuraya. Tamam der. İşte oldu. Aslı polis, hadi aşkım gidiyoruz. Madem bizi istemiyorlar kendilerine yeni polis bulsunlar bakalım. Bizden bu kadar.
Of ya, Kerem komiser de gitti. Şimdi kim bilir kim gelecek onun yerine.
Ha? Lan bu da nesi? Vay canına, işçi aranıyor. Demek polis arıyorlar. Benden çok güzel polis olur.
He, skibidi tuvalet. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben iş ilanı için geldim, polis olacağım.
Ne, polis mi? Yeni komiserimiz sen misin?
Evet, beğenemedin mi? Allah Allah. Bu şehrin yeni komiseri benim artık.
Emredersiniz komiserim.
Şimdi üniformalarımı giyip silahlarımı alacağım. İşte hazırım. Karşında skibidi polis.
He, komiserim gerçekten de çok iyi oldunuz.
Şimdi komiserin olarak sana emrediyorum. Git ve şehirdeki herkesi tutukla.
Ne, şehirdeki herkesi mi? İyi de komiserim.
Emirlerime sakın karşı gelme.
Peki komiserim, tamam, emirlerinize uyacağım. Simitçi buyurun, simitlerim beş lira, çok taze, buyurun.
Ha, bu da ne? Sen simitçi.
Buyurun memur bey, simit mi lazımdı?
Hayır, burada simit satmak yasak. Seni tutukluyorum.
He, ama memur bey nasıl?
Basbaya sen bana karşı mı geliyorsun ha? Ateş ederim bak sana.
Tamam tamam memur bey, sakin olun.
Memurlar, götürün siz bunu karakola.
Emredersiniz komiserim, biz bunu götürüyoruz.
Ne olur bana yardım edin. Çok fakirim, yiyecek yemeğim bile yok.
Ha, lan bu da ne böyle? Ne yapıyorsun sen?
Memur bey çok fakirim, dilencilik yapıyorum.
Bu şehirde dilencilik yapmak yasak. Tutukluyorum seni.
Hı, ama memur bey ben bir suç işlemedim. Sadece dileniyorum.
Bu şehirde dilencilik yapmak yasak. Tutuklusun, hapse gireceksin. Yürü. Böyle böyle şehirdeki tüm pislikleri temizleyeceğim.
Karabaş dur oğlum dur, koşma ya dur, beni de yordun. <laughs> Söylesene ya çişim geldi diye.
Hı? Ne oluyor lan burada? Hı?
Köpeğimi yürüyüşe çıkardım memur bey.
Bu ne lan böyle? Ağacın dibine işemiş. Ağacın dibine işemek yasak. O yüzden köpeğini tutuklamak zorundayım.
Hı, ama ama memur bey nasıl? O bir köpek yani, nereye yapsın tuvaletini?
Beni ilgilendirmez. Şehirde ağaçların altına işemek yasak. O yüzden onu tutuklayacağım.
Ama memur bey o daha bir köpek yani, ne yapsın tuvaletini tuvaletin içine mi yapsın?
Beni ilgilendirmez. Köpeği tutukluyorum ona göre.
Karabaş oğlum üzülme, merak etme, kurtaracağım seni, tamam mı? Yeter artık, bu skibidi tuvalet çok olmaya başladı. Bu ne böyle ya, önüne geleni tutukluyor. Birinin buna bir dur demesi lazım.
Hı, lan bu arabada ne burada? Ulan bu arabayı buraya hangi hıyar park etti? Memurlar çekin şu arabayı çabuk.
Emredersiniz komiserim, çekiyoruz hemen. Hemen şöyle gelelim. Evet. Evet tamamdır. Şunu şöyle çekelim. İşte oldu.
Hı, lan ne oluyor bu ses de ne? Ne yapıyorsunuz siz? Arabamı niye çekiyorsunuz? Dursanıza.
Bana bak zengin, arabanı buraya park edemezsin. O yüzden arabanı çekiyoruz.
Ne demek buraya park edemem? Burası benim evimin önü. Nasıl edemem?
Evinin önü de olsa park edemezsin. Burası kamusal alan.
Allah'ım ya Rabbim ya, böyle saçma şey görmedim. Burası benim evimin önü yani, istediğim yere koyarım.
İstediğin yere koyarsan biz de böyle çekeriz işte. Derdin varsa karakola gelir anlatırsın. Hadi eyvallah.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Kerem komiserin acilen geri gelmesi lazım.
Oh be aslı polis, polisliği bıraktığımız gerçekten iyi oldu. Şuna bak, keyif yapıyoruz.
Ay evet Kerem, çok güzel oldu. Tatil yapıyoruz resmen.
Mangalımız da hazır, etlerimiz de pişiyor. Meyvemiz var, kolamız var, her şey çok güzel, cennette gibiyiz.
Ay evet Kerem ya, güzel oldu bizim için de.
Bakalım bensiz şehri idare edebilecekler mi? Benim değerimi anlarlar umarım.
Kerem komiser, Kerem komiser yardımın lazım. Kerem komiser.
Hı, zengin, fakir, ne oluyor ya, tatil yapıyoruz görmüyor musun?
Kerem komiser, şimdi tatilin sırası değil. Acilen polisliğe geri dönmen lazım.
Aynen öyle Kerem komiser, şehirde işler zıvanadan çıktı.
Ne oldu? Bensiz yapamadınız değil mi?
Kerem komiser, senin yerine skibidi tuvaleti polis yapmıştık. Şimdi herkesi tutukluyor, herkese ceza kesiyor.
Aynen öyle Kerem komiser, şehirde adam kalmadı.
Hı, zengin, fakir, kafayı mı yediniz siz abi? Skibidi tuvaleti nasıl polis yaparsınız?
Yaptık bir hata Kerem komiser, geri gel lütfen. Görevlerin başına geç.
Tamam tamam, madem çok ısrar ediyorsunuz geri dönüyorum. Gidelim hadi karakola.
Yaşasın be, oley. Of ya, ne güzel tatil yapıyorduk.
Vay vay vay, kimler kimler gelmiş. Hoş geldiniz bakalım.
Skibidi tuvalet, Kerem komiser görevine geri dönecek. O yüzden üstündekileri çilak çıkar, silahını da bırak.
Aynen öyle, sen artık polis falan değilsin.
<laughs> O kadar kolay değil.
Skibidi tuvalet, ne yaptın sen böyle? Şehirdeki herkesi tutuklamışsın. Şuraya bak, bu kadar kişi suç işlemiş olamaz.
Bana bakın, polis benim. İstediğimi tutuklar, istediğimi bırakırım.
Bana bak skibidi tuvalet, Kerem komiser geri döndü diyoruz. Polis değilsin artık, çık buradan.
Hayır, bu şehrin polisi benim. Kimse beni polislikten çıkaramaz.
Yeter artık yani, şarkı söyledim diye hapse attılar beni.
Ay evet, beni de çok güzelim diye hapse attılar.
Aynen öyle, saçmalık. Büyü yapıyorum diye beni hapse attı.
Kardeşim sizinkiler yine iyi ya, beni ot yiyorum diye hapse attı.
Kesin sesinizi, istediğimi hapse atarım, istediğimi çıkartırım.
Yeter artık skibidi tuvalet, bu yaptıklarının sonu geldi yani. Geri dönüyorum ben, çık çabuk buradan.
Beni polislikten atmak için önce yenmeniz lazım.
Hı, skibidi tuvalet, zorluk çıkartma, zor kullanmak zorunda bırakma bizi.
Öleceksiniz, alın.
Hı, Allah kahretsin, kaçın kaçın, ateş ediyor.
Sizi sersemler, bu kadar kolay pes edeceğimi mi sandınız? <laughs> Bir daha sakın geri gelmeyin sersemler, yoksa kurşun manyağı yaparım.
Ula oğlum birisinin şu skibidi tuvaleti durdurması lazım oğlum.
Aynen öyle kardeşim, yoksa sonsuza kadar burada kalacağız.
Kerem komiser ne yapacağız şimdi? Nasıl durduracağız onu?
Bilmiyorum zengin, silahımız da yok, bütün silahları var onun, çok güçlü.
Allah kahretsin ya, bizim yüzümüzden oldu hepsi, bizim yüzümüzden.
Evet Kerem komiser sana haksızlık ettik, kusura bakma hakkını yedik.
Geç de olsa anlamanız güzel ama şimdi ne yapacağımızı konuşmamız lazım, durdurmamız lazım onu.
Aynen öyle, böyle giderse bizi de hapse atacak, çıkamayacağız.
Evet, bizi de hapse atmadan bir an önce onu durdurmamız lazım. Ama bir fikir lazım. Fikri olanlar yorumlara yazsınlar.
Evet arkadaşlar skibidi tuvaleti gördünüz, bize ateş etti. Onu durdurmak için bir planı olan varsa yorumlara yazabilir.
Haydi arkadaşlar, güçlerimizi birleştirerek onu yenebiliriz.
Evet arkadaşlar, desteğinizi gösterin. Zor zor zamanımızda yanımızda olmanız lazım. Bu videoyu beğenip kanala abone olun hadi.